Canlarım, nasılsınız? Lütfen bir dakikanı ayırıp benim hatırım için videoya like atar mısın? Ayrıca 100 bin abone olmamıza çok az kaldık. Destek çıkmayı unutma. Alo, sesim geliyor mu?
Oyunu ben kurdum.
Lan onu anladım da derdini anlayamadım. Ne demek istiyorsun?
Kanka nasılsın?
Oğlum sen NPC falan değilsin değil mi?
Oyunu ben kurdum.
Yok, sesli de anlaşamadık seninle.
Şaka yaptım şekerim. Azıcık gül diye. Puh. <laughs>
Az kalsın takımdan atıyordum seni şapşal.
Kanka, Brawl Stars'ın gizli Türk sürümünü buldum.
Tam troll adamsın, çıkıyorum ben.
İnanmıyorsan bekle kanka.
Merhaba.
Sesini seveyim Sapırsel abi. <laughs>
Sapırsel abi, Nova'ya da anlatır mısın Türk sürümünü?
Türklere özel Brawl Stars sürümü gelmesini istemez miydin?
Tabii ki de isterdim. Herkes ister bence.
Beklemede kal. Kelime oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yarışmada herkesin bir harf alma hakkı var. Harf aldıkça puanınız düşecektir. Yarışmayı kazanana 100 Türk Lirası para ödülü var.
Abi bence çok uzatma da kelimeyi ver artık.
Tamam arkadaşlar, ilk kelimeniz geliyor. Açılır kapanır durumda olan bir organ. İlk harfiniz benden olsun.
Aklıma hiçbir şey gelmedi ya.
Hocam ben bir harf daha alayım.
Sıradaki harfiniz geliyor.
Hocam aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Ben bir harf daha almak istiyorum.
Üçüncü harfiniz de geliyor.
Hocam tahmin ettiğim şey olmasında ne olursa olsun.
Buldum. De mi hocam?
Terbiyesiz herif, yarışmadan kovuldun.
Doğru değil mi abi?
Doğru cevap göz kapağı olacaktı fesat herif.